Bugün mutfağımda kıymalı patlıcan yemeği vardı. Ben fırında pişirmeyi tercih ettim. Kızartmamaya da gayret ettim sağlıklı olması açısından. Yemeğimiz bu şekilde hazır. Patlıcanlarım lokum gibi pişti fırında. Haydi sonuna kadar izleyin. Nasıl yapmışız? Tarifimize hep beraber bakalım. İzlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Eğer tarifi denerseniz ve memnun kalırsanız, memnun kalmasanız da lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Hakikaten lokum gibi oldu. Haydi buyurun izleyelim. Merhabalar, yavaş yavaş patlıcanlı tariflere başlayalım artık. Şimdi ben bugün kiminin patlıcan musakka dediği normal e, patlıcan yemeği yapacağım. Kıymalı patlıcan yemeği diyelim. Öncelikle patlıcanlarımı alacalı soyarak başlıyorum. Tuzlu su hazırladım. iki tatlı kaşığı tuz attım suyuma. Patlıcanlarımın hem acısını alsın hem de kararmasın. Şöyle alacalı soyuyorum. Patlıcanlarım ince olduğu için ben de ince ince dilimleyeceğim. Şöyle ortadan sanırım yemek çeşidi en bol olan sebze patlıcan ve patates. Sizlerin fikri nedir bu konuda yazarsanız sevinirim. Eğer beni izliyorsanız, yeni fark ettiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Çok memnun olurum. Ben ev yemekleri yapıyorum, hamur işleri yapıyorum fakat herkesin yapabileceği tariflere genellikle yer veriyorum. Evet, şu şekilde patlıcanlarımı doğrayacağım. Normalde kızartılarak yapılması gereken bir yemek olabilir. Fakat ben midemden rahatsızım. İsteyen tabii ki kızartabilir. Ben fırında pişirmeyi tercih ediyorum. O da inanın kızartma lezzetinde oluyor. Patlıcanlarımı doğradım. Üzerine böyle bir ağırlık veriyorum. Ben şimdi kıymalı harcımı hazırlamaya geçiyorum. Bundan önce bir tarifim daha var. Patlıcan, e, soslu patlıcan yemeği, o zeytinyağlı. Linkini vereceğim. Mutlaka onu da izleyin. iki kaşık zeytinyağı verdim. Şimdi soğanımı rondoda çekip güzelce kavuracağım. Bir de sarımsak, iki diş sarımsak çekeceğim.
Öncelikle soğanlarımı kavuruyorum. Daha sonra kıymamı ilave edip kavurmaya devam edeceğim. Soğan ve sarımsak birlikte. Eşim patlıcan yemeğini çok sevdiği için ben bu yemeğe acil durum yemeği diyorum açıkçası. Her şekilde hemen otuz dakikada hazırlayabileceğim bir yemek. Soğanıma bir miktar tuz atacağım. Böylelikle soğan daha kolay yumuşayacak. yüz gram kadar kıymam var. Patlıcanlarım azdı çünkü. Ben kıymayı incelterek koyuyorum dondurucuma. Dondurucudan çıkarttığım zaman çok çabuk çözünür ince kıyma. Şimdi kıymamı da kavurup geliyorum hemen. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ederim. Çünkü hemen bakıp kaçanlar da oluyor. Karabiber ilave ettim. Biraz pul biber vereceğim. Biraz domates salçası. Lezzetlendirmek adına biraz da tereyağı verdim. Eğer domatesiniz, yeşil biberiniz, kapya biberiniz varsa tabii ki olur. Maydanoz da olur. Kırmızı renk biberi de vereceğim. Tarifleri ayrıntılı olarak açıklamalar bölümüne yazıyorum. Eğer anlamadığınız bir şey olursa da bana diğer linklerden sorabilirsiniz. Orada bütün hesaplarım var. Bana ulaşabileceğiniz her türlü hesabımın linki var açıklamalar bölümünde. Biraz da domates ilave ettim ben. Küçük domateslerim vardı. Şimdi biraz su vereceğim. Bu şekilde kaynasın. Maydanoz doğrayacağım içine biraz da. Patlıcanlarımı kızartsam çok iyi olur tabii ki. Kavurma yöntemiyle deneyeyim bakalım öyle olacak mı, biber kavurur gibi. Bu şekilde altını kapatıyorum. Şimdi sıra patlıcanlarda. Patlıcanımızı biraz lezzetlendirelim ve kıymayla buluşturalım.
Patlıcanlarımı süzdüm. Tuzlu sudaydı biliyorsunuz. Çok az zeytinyağı koydum tavama ve şimdi ağzını kapatarak tavada biraz patlıcanları kavuracağım. Bu arada da fırınımı iki yüz derecede ısıtmaya başladım. Ben yemeğimi fırında pişireceğim. O da kızartma lezzetinde oluyor. Bence bütün yemekler fırına gösterilmeli diye düşünüyorum. Özellikle etli yemekler. Ağzına kapak kapattım. Bu şekilde biraz lezzetlendireceğim ve kıymalı harcımın içine dökeceğim patlıcanları. Fırınımda ısınıyor. Sağlıklı tarifler üretmeye çalışıyorum. Şimdi kızartmadan biliyorsunuz yapmaya çalıştım. Patlıcanlarımı kıymamın içerisine alıyorum. Kendiniz üretebilirsiniz tarifleri. İsterseniz yuvarlak dilimleyin, ister bu şekilde. Şimdi biraz daha tuz ve su vereceğim. Kızgın fırında ağzı açık olarak öncelikle pişireceğim. Daha sonra da ağzını kapatır, bir müddet daha pişiririm yemeğimi. Bizim beyler de illaki yemeğin renkli olmasını isterler. Biraz biber salçası hazırladım. Ve gördüğünüz gibi zaten yemeğimin suyu az. Özellikle de fırına girebilen bir tencere tercih ettim. Burada biber salçalı suyumdan azar azar veriyorum. Zamanla kontrol eder, yine ilave ederim. Biz fırına girelim, çıkalım, görüşelim yine. Şöyle iki yüz derecede şimdilik pişiriyorum. Kontrol edeceğim. Ara sıra belki su ilave edebilirim. Lezzetli bir yemek olacak. Hiç merak etmeyin. Mutlaka deneyin. Evet, kıymalı patlıcan yemeğim hazır. Ben böyle söylüyorum. Belki siz başka bir isimle biliyorsanız bana lütfen söyleyin. Aslında bazı şeyler doğaçlama oluyor. Bütün yemekler birbirine çok benziyor. Yapması da çok zor değil. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Sağlıklı yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.